istiyorum. Ee, iki yüz seksen gün, e, dört steel, bir sivil fabrika, Karabük demir çelik fabrikasını kuruyorum. Aşkım hoş geldiniz. Uçak bak oldu. Gel lan gel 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 gel. Manyak gel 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 gel. Hoppa. Yemek mi söyleyeceksin? Söyle yavrum. Ama bu çocuğu böyle başıboş bırakırsan uçuş yapar. Sağlıklı bir şeyler. Makarna, tavuk gibi falan hani en ağır. Hoppa. Full keme geçelim de anne yemek söylesin. Yıldırımcığım dördüncü ayın kutlu olsun kuşum. Kesene bereket. Hup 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 hup. Hup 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 hup. Hup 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 hup. Hup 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 hup. Oh. Hup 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 hup. Oh yerim seni. Süper Mario bu ya. Oh kızım bak müzik veriyorum. Müzik müzik. Hayır basma. Dur klavyeye basma manyak. Nasıl müzik? Sümükle. Yılan. Oh yerim seni. Annesi halletti mi? Speedrunner gibi oynadım. Bakalım ne kadar hızlı alacağız elimize. Çok merak ediyorum. Ah. Çok tatlısın. Hop tıklama. Tıklama bir şeylere. Elleşme. Elimde jilet var. Elleşme. Oh. Maşi maşi. Dur oyun ekranını tekrar vereyim. Biraz bakınayım. Ekstra aceleci olduğum bir şey var mı acaba? Yok. Tamam anne halletsin o zaman devam edeceğiz. Aa, sevgi, kavga ve dövüş. Dövüş. Katya benimle dövüşür müsün? Dövüş, dövüş, kavga. Kabuka. Öpücük ver annesi. Hadi bakalım. Allah'ım bu müzik de ne böyle? Okey devam. War Support'a ihtiyacımız var acilen ki Partial Mobilization'a geçebilelim.